Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Meded ya Hazreti Allah, meded ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, meded ya Hazreti Ali kerramallahu veçehu, meded ya Gavs-ı Azam Abdülkadir Ceylani, meded ya Seyyid Muhammed Ruhi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Seyyidimize ikram edilmiş Fütuhat kapısında Babıali derslerinin 30.sunda Nebe suresinin yine 30. ayeti kerimesinde hikmet beyanatında şu ifadeye yer verilmişti. Hikmet babında çoğalma. Hakikat burada en başta Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimizin hadis-i şerifinde beyan ettiği hakikatten bahsetmek gerekir ki Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam ümmetimin çokluğuyla övünürüm buyurmuşlardı. O halde bugünlerde dünyada da ve ülkemizde de çoğalmak ve çoğunluk olmak, çoğalma hakikati doğrultusunda da ailelerin daha fazla çocukları olması yönündeki beyanatları her seferinde farklı bir biçimde ve farklı bir nitelikte farklı cevaplar veriliyor. Ancak burada hakikatin unutulmaması gereken tarafı ise buradaki çoğalmadan kasıt edilen elbette bu nüfusun fazlalığı. Ancak bu nüfusun fazlalığı içerisinde insanlara verilmiş olan emirname-i ilahi uygulanarak bu çoğalmanın devam etme mecburiyeti var. Hoş, burada garip bir şekilde insanlar ben kendimi yetiştirememişken, ben kendimi hakkıyla Müslüman olamamışken şimdi nasıl bir evlat yetiştiririm sorusundan ziyade böyle dünyada bu kadar günahın olduğu, bu kadar kötülüğün olduğu ve hatta en çok da ekonomik olayları ön planda tutarak bu imkansızlıklar içerisinde bir çocuk, bir evlat nasıl yetiştirilir şeklinde ifadeler var. Dolayısıyla rızka kefil olduğunu beyan eden Cenab-ı Hakk'ın emri ilahisinin dışında bir yaşam sürenlerin elbette bu şüpheyle hareket etmeleri gayet doğal ve basittir. Hakikat böyle bir şeyin olma imkanı olmadığı gibi insanların nüfuslarının artarak yeryüzünde herhangi bir kıtlık olabileceğine dair işaretler de tamamen spekülatiftir. Bunlarla ilgili olan pek çok fütuhatlarımızda pek çok deliller beyan ettiğimiz için aslındaki buradaki çoğalma meselesinin içerisindeki hikmete ermektir niyetimiz. Burada da bir ilmi kurallığı ifade etmek gerekmektedir. Kendisine mecbur olan tevilde mecbur olunmaz.
Yani bir şeye emredilmişse, kendisi mecbur ise, çoğalmamızla övünecekse Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam, çoğalmamak ve çoğunluk olmaya gayret etmemek, bu manaya baktığında da insanoğlu için kendisine mecbur edilmiş bir hakikattir, bir hikmettir. Bunun karşısını tevil ile mecbura kendini sürüklemek de doğru olmayacaktır. İnsanlar ne yazık ki buralardan değişik teviller çıkartıyorlar ama diyorlar ve bu amanın arkasından da ziyadesiyle dini hususlardan çok ekonomik beyanatlar sunuyorlar. O zaman hakikat burada bereketinin kaçmış olduğu değerleri bir daha yakalamaksa eğer, bizler bu çoğalmanın içerisindeki bereketini nasıl elde ederiz ve onu nasıl fark edebiliriz? Aslında bunu anlamak hikmet babında çoğalmanın esasını anlamaya önemli bir işaret arz ediyor. İnsanlar aslında en başta izan ehli olmalıdır. Sonra izah ehli olmalıdır. Sonra mukavemet göstermeli ve teslim olmalıdır. Bu teslimiyete giden sürecinde üç temelini ortaya koyar. Ancak bu çoğalma mevzunda beyan edilmiş ki insanlar özellikle bir şeyin artışına yönelik olarak korku duyduklarında bu hakikatten yola çıkarlarsa eğer, bu işin hikmetini daha iyi kavrayabilecekler. Efendim, izan dediğimiz sınırlar. İnsanoğlu önce o sınırların farkında olması gerekir. O sınırların var olduğunu bilmesi gerekir. Yani insanoğlu kendisine Cenab-ı Hak tarafından çizilmiş sınırları zaman zaman günahlara düçar olarak, günaha düşerek aşabilir, geçebilir. Ama asıl olan şey o sınırların var olduğu ve o sınırları ben şimdi geçiyorum, geçtim, nefsime uydum demesidir. Hoş, ehli iman bilerek bunu geçmez. Ekseriyetiyle nefsi emmaresine düşkünlüğün bir getirisidir. Ama hakikat o çizgilerin varlığının farkında olup bunun sürekli altını çiziyor olmak günahtır, haramdır, mekruhtur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hoşuna gitmez. Cenab-ı Hakk'ın rızayı ilahisinin dışındadır ve bu saate kadar gelmiş olan alimlerimizin beyanatları bu çizgiyi açıkça ortaya koymaktadır, koymak gerekmektedir. Demek insanların çok net bir biçimde hakikati anlamasına vesile olacaktır. Ondan sonra bu izanın izahı gerekir. Bu izahat başkası için değil, kendimiz içindir. Bu neden var? Bu çizgi neden var? Ve bu izahat insanın kendisine de yönelik olmalıdır. Mardin Tevhid Ocağı'na gelmiş olan kardeşlerimizden ateist olanlar, agnostik olanlar vardı. Rabbim nasip eyledi. Seyyidimizin fütuhatıyla beraber ehli imana döndüler yeniden. Onlar için de aynı şeyi söylemiştik. O masada otururken fütuhattan. Allah-u Zülcelal'in bu dünyada engellediği her şey insanın nefsi emmaresiyle sınırlarını aştığı andan itibaren bir başka insanın hayatını, Bir başka toplumsal yapıyı çökertmeye yönelik midir, değil midir? Evet dediğimiz anda buralarda çizgiler olması gerektiğini fark ediyoruz. Ve insan biraz kendi nefsi emmaresine doğru yolculuk yapmaya niyet etse, hoş ondan hariç pek etrafa bakmıyor ama hakikat, dur gerçekten benim nefsim burada bunu ister mi? Bundan zevk mi alıyor, bundan zevk alan nedir diye bir baktığında ise izahatı hakikatiyle fark etmediğini görüyoruz. Ne zaman ki insan estağfurullah el azim derken kendisine izan konulmuş noktaların izahını hakkıyla yapmaya başlıyor, İşte o saatten sonra aslında zihinsel dünyamızda bir mukavemet gelişmeye başlıyor. Bu mukavemet nedir? Bir yandan o hudutlara yaklaşmamak için durduğumuz yerde en iyi şekilde durup nefs-i emmarenin bizden isteklerine dur diyebilme kavlini gösterebilmektir. Ve bu kavil gösterile göstere o mukavim olan şey teslim olmaya başlar. Yani bir barajın inşası gibi düşünebilirsiniz bunu. Önce bir baraj inşa edilecekken ona bir izan çiziliyor. Yani şu nehrin neresinden bu barajı yükseltirsek hakkıyla, hakikatiyle güzel bir eser ortaya çıkar, faydalı işe yarar deniyor. Sonra izahçılar geliyor, yani mühendisler barajı inşa edeceklere bu izanı izah ediyorlar. Bu izahatla o mühendisler başladılar, yükselttiler. Yükselttikten sonra bir mukavemet oluşturmaya çalışıyorlar o suyun karşısında. Suyu biriktirebilmek adına. Ardındansa baraj tabiri caizse o bulunduğu izanı beyan edilmiş alandaki o yüksekliğe teslim oluyor. Yani oturuyor. Oturduktan sonra fayda oluyor, enerji üretiyor. O toprakların sulanmasına faydalı oluyor ve dahi biz buna ne diyoruz o saatten sonra? Bereket. Çünkü bereket dediğimiz daim olan, kalıcı olan, damlaya damlaya biriken, biriktikçe ve aktıkça ve akıttıkça insana faydası olan. O faydayı yakalayabilmek işte bu formülle beyan edilmiş hikmet külliyatında hakikat bizler o izan, izah, mukavemet ve teslimiyetle Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimizin bizlere işaret ettiği o hikmeten çoğalmanın bütün güzelliklerine ermeyi niyaz ediyoruz Cenab-ı Hak'tan. Çünkü böyle olmadığımızda o çoğalmaktan her seferinde korkan bir anlayış bizi daha da korkutulan bir sürece doğru götürmekte ve her seferinde bu süreç bizi yorgun kılmakta, bıkkın kılmakta. Hakikat Babıali dersinde kısaca bunları ifade etmiş olduk ve inşallah eser hasıl olduğunda Nebe suresinin hikmet şerhi diye beyan edilecektir. Alt alta sıralanmış haliyle. Efendim bir dahaki program Allah nasip ederse buluşmak niyetiyle dua eder, dua bekleriz. Allah razı olsun. Kalın sağlıcakla.